Merhaba sevgili Terazi burcu, hoş geldin, sefalar getirdin. Umarım iyisin. E, haftalık bir bakım yapıyoruz. Haftanızda neler var sevgili Terazi? Şimdi niyetleri tutun, odaklanın. Terazi burcunu almıştık. Hadi bakalım mesaj alarak bu işe başlıyoruz. Hazırız. Hazırsınız. İşte mesaj budur. Aşk geldi. Senin ihtiyacın olan gerçek aşk ve o sana geliyor. Gerçek aşka, sevgiye güven. Kalbin pırıl pırıl parlayacak. Ya bu neydi diyorum ya, şimdi aşk çıktığı zaman sadece tek bir yönde alınmamalı. Bu neyde aşk bulacağına, neyi aşkla yapacağına, neyi e, sevgini aktaracağına bağlı. Evet, bunu alabilmiş misin hayatına? Öyle gözüküyor. E tabi eş ruhunu bulmak, bir partner arayışı içerisindeysen e, doğrudan alakalı diyebiliriz bu o durumda. Ben buraya bakıyorum. Bir bakalım. Keçi atmış. Şeyinizin üzerine, kahve fincanınızın üzerine keçi atmış. Şimdi bu keçi öyle bir teke sakalı var, e, arkaya doğru böyle bir şeyleri var, boynuzları var. Öyle de bir e, ketum enerjide, zor enerjide çıktı ki zor şey var böyle, kesinlikle inatçı tavrı olan bir insan ya da niyetini belli etmeyen ya da hani ağzından e, bıçakla mı laf alınır, ağzından e, baklayı çıkarmayan, zorla böyle cımbızla laf çektiğiniz, laf almaya çalıştığınız biri olabilir. Ama e, daha çok hani böyle inadı kırılamayacak bir şey. İnadını yenemeyen bir kişi gibi hissettim. Ama bu sizin enerjinizde çok zorlu bir enerjide çıktınız yani. Aslında yapmam, etmem, şu açıdan artık düşünmem dediğiniz ama hep bir kalıp gibi düşünün. Bu şu an geliştirdiğiniz bir şey değil. Bu aslında önceden beri hep böyleydim, hep böyle düşünüyordum. Bu noktada da bu enerjiyi kıramam dediğin, inat ettiğin bir durum, bir tablo gözüküyor. Şöyle gösterelim. Çetin, zor bir iş varsa onu başaracak da olabilirsiniz diyelim. Ama bakın burada kafa yapıları her ne kadar iki kişinin de iki durumun da böyle sivri sivri olsa da hep birleşmişler. Hep o uyumu bir şekilde yakalayabilmişler. Demek ki şey diyoruz ya, zıtlıklardan doğacak güzel bir dönemden bahsederiz ya. Haftanıza bu enerjiler yansıyacak diyebilirim.
Evet, başka ne görüyoruz? Kalp durulmuş, sakin bir etkiye sahip. Yani belki birazcık bir parça o kalbi bir şeylerden geri çekme enerjisi de olur. Sakinleştirmiş olarak görünüyorsun. Antenler dışarıda, bir yerlerden bir şeylerden haber beklemek, bir şeyi kollamak, birazcık sosyalleşmek, değişmek, değiştirmek var. Alıcısınız, alıcı olmak istiyorsunuz. Alıcıları da açmış gözüküyorsunuz. Ne almak istiyorsan onu hayatına davet eder gibi bu antenler. E, bu da güzel. Alıyorsun. Alıyorsun. Şimdi bir rakam çıktı da e, biz ayın on sekiz ile yirmi dördü arasına bakıyorduk. İkili bir rakam çıktı. E, yirmi ikisine tekabül edecek bir şey olabilir. Yani o şeylere bir bakın. F R E D Y harfi olan bir yerden böyle bir ok, bir yay var. Yani size doğru gönderilen bir şey var. yirmi ikisine denk gelecek olabilir. Alacağınız bir para, alacağınız bir haber, alacağınız herhangi bir şey diyebiliriz. Çok büyük bir köprü var bakın. Şu köprü hiç bozulmamış, hiç yıkılmamış olan bir köprü vaziyetinde. Yani e, orada bir şey var, orada bir kimse var, orada bir yer var. Halen gitmesem, halen görüşmesem de o bağ kesinlikle kopmaz, o bağ zedelenmez dedin bir yer gözüküyor. Peki hadi bakalım. Sade sade geçiriyorsunuz. Sade sade. Fazlalıklardan arındırmışsınız bir kere hayatınızı. Yani fazlalıklar, çokluklar biraz sıkıntı doğurur ya. Çok olan şeyleri atıyorsun. Bir de daha çok tohum serpen insanlar gibi çıktı. Tohum serpiyorsunuz böyle. Bu tohumların yeşermesini bekleyeceksiniz. Demek ki yani terazi burcu hafta itibariyle bir çalışmalara başlayacaksın, bir şeyler yapacaksın da ilk tohumunu ekeceksin. Yani henüz filizlenen filizlenen ben burada çok çok bir şey göremedim. Tohum eki atılması var. Ama genelde A harflerinin üzerinde bir tohum serpme işlemi var. Aşk üçgeni diyoruz ya A harfi çıktığı zaman. İlişkinizin üzerindeki böyle kaba yükler varsa, e, olmayacak enerjiler varsa o enerjiyi kırmak için çalışmaların devam ediyor diyebilirim buraya. Peki şimdi başka ne görüyoruz? E, burada da bir orak etkisi var. Bakın biçeceksiniz demek. Çok güzel geldi aslında. Evet, bunların filizlendiğini göremedik. Bu belki bir para çalışması, belki herhangi bir noktada kısmet çalışması. Şu orağınızı gördünüz mü? Biçeceksiniz demek. Zamanla gelen bir konfor, zamanla gelen bir lüks.
Zamanla aşılacak bir evre gözüküyor senin için. Peki. Hadi bakalım buradan ne geliyor? Materyal dünya ile alakalı çabalar güzel. Şu ters attı, bunu alalım. Bir tane mi değil. Şunu alayım. Lenormand'la devam edelim. Bazı sesler geliyorsa lütfen kusura bakmayın. Ee, bazen hatırlatıyorum. Benim evimden gelen sesler değil. Ee, onların da bitmesini bekleyene kadar artık vakit geçiyor. Kusura bakılmasın. Peki. Evet, tekrardan başlayalım burada. Burada kaldık. Kartlarımızı seçelim. Bir e, konfor, yani şimdi konfor, lüks, eskisi gibi, eskisi gibi diyeceğim çünkü geçmişte bakın eğlenmek, gülmek, biriktirmek, fazlalaştırmak, çoğaltmak varken şu an bir şeylerden vazgeçerek e, ya da işte bir şeylerden vazgeçmek zorunda kalmak var. Ama e, burada bakın tekrardan kök salmak istediğiniz bir dönemden geçiyorsunuz. Kök salmak, kuvvetlenmek, e, belki bir topluluğun üyesi olmak, belki bir grubun üyesi olmak, belki bir iş hani açısından e, bir yerlerde bir şeyler yapmak, kendini göstermek, yeteneklerini ön plana koymak, çalışmak var. Yani şimdi e, çalışma isteği var. E, bir teklif bekliyor olabilirsiniz. Eller, kollar bakın bağlı. Ağaçta güzel olgunlaşmış meyveler var. Yerde bıçaklar var. Görüyor musunuz? Bu kaç?
Eight of Pentacles. Kılıç sekizlisinden bahsediyoruz burada. Kılıç sekizlisinin etkisi. Şimdi burada kaderde sıkıntılı bir dönem yaşıyor olabilirsin. Zorlanıyor olabilirsin. İşte bu bazı kısıtlılık halleri. Bu e, tabii ki gelip geçici bir takım şeyler de olabilir ama siz sürekli böyle kalacağını düşünerek sıkıntı yaşıyor. Daha çok e, bir kısıtlanma, daha çok bir tutukluluk hali, daha çok korku yaşıyor olabilirsiniz. Bunların gelip geçici olduğunu unutmayın diyor kart. Yani umutsuz görünmesine karşın sıkıntıların geçeceğini haber veriyor. Materyal dünyada değişiklikler yapmak istiyorsun. Yani para, kariyer, statü, üçüncü boyut, izinizi bırakacağınız kalıcı şeyler arayış içerisindesiniz. Garantili bir takım şeylere başlamak, yapmak ve yürütmek için o teklifi bekliyorsun ya da işte bir yerden çağrılmak. Bir topluluk dedik ya, o topluluğa dahil olup sen de onlar içerisinde bir e, yani bir kadroda bir yer almak isteği var. Aşkla yapacağın bir iş istiyorsundur, aşkı bulmak istiyorsundur ya da işte duygusal yönlerin birazcık maddi gerçekliğini arıyor olabilirsin. Burada çok güzel teklifin var. Tabii bu jest, düğün, nişan, birliktelik falan olarak gelmiş ama böyle olabileceği gibi kısmet kapını çalıyor. Maddi bir kısmet de olabilir. Çok güzel gönül alan, gönül belki çelen. Neden gönül çelen diyorum? E çünkü orada e, keçi vardı, inat ettiğiniz şeyler vardı. Yapmam, yapamam belki ya da bu bana ters, aykırı diye düşündüğüm bir şey vardı. Bunun içerisine girmek seni birazcık böyle bir e, inat çemberine sokacak, sonra çıkacaksın gibi. Çünkü burada gönlün çelinecek, yani birazcık o yöne doğru kayıp aa, acaba dedirttikten sonra sen o işin içerisinde kendini bulacaksın demek. Şimdi tabii yasak bir öykü var burada. Yasak elmalar ve bir yılan. Tabii burada akıllı, zeki bir kadının etkilerinden de bahsedebiliriz. Ama burada yönetici olarak bir kadın devrede bir şeyler için. Bayan izleyicimsen sensin bu. Bir durumu çok güzel aklıyla yöneten bir insan çıktı. Şimdi bu erkeksen de böyle bir bayanın etkilerini göreceksin. Yani böyle bir <coughs> durumunuz var ama ben sizi biraz boğulmuş hissettim. Neden? Şimdi ayıda böyle bir tabii güç, makam, mevki e, vardır ama işte bunların bir yerde donup kalması vardır. Suyun yüzeyine çıkan bu ayı nefes almış artık. Neyle nefes almış olabilir? Ee, burada bakın mektup gelmiş, haber gelmiş demek ki ya da bir şeyin iletisini almışsınız. Hayattan bir dönüt almışsınız ki bu açıya girebilmişsiniz.
Şimdi bir kepenkleri kapatma meselesi olur ya. Yani iş yeri açtık kapattık ya da aşk hayatım yolunda gitmedi, tası tarağı topladım, ailemin kapısını çalıyorum diyelim. Bakın her şeyini toplayıp tekrardan eski mekana dönen bir insan var, görüyor musunuz? Bu ayar, bu ölçü sana göre değil. Bir şeyler zoruna gidiyor, sindiremiyor da olabilirsin yani. Tekrar dönmek, tekrar o kapıya gitmek, tekrar e, sanki ayarı kısmak sana göre değil gibi. E, buna ne yapacaksın? Yani o çaldığın kapıda, o çaldığın kapı her nereyse. Bakın burada cimri bir enerji var. Burada senin tatmin olacağın bir enerji yok. Dörtlü var. Çalmışsın kapıyı, içeri de girmişsin. Ama burada her şeyini kıskanan, sahiplenen, paylaşmayan bir insan var ve sana göre değil. Sen bu açıyı tamamıyla kader çarkıyla değiştiriyorsun. İstediğin enerjiyi inşallah diyelim yakalayacaksın. İmparatoriçe'de sınırsız bolluk var. İstediğin ayarı tutturmak var. Seni çok özledim. Kavuşmaya ihtiyacım var. E biz şu kısıtlılık evresinden bahsetmedik mi? Bu insan bir yerlerde tutsak gibi. Bu insan yani bir konfor alanı var, oradan çıkamıyor. Ee, bir yani belki inat yaptığı şeyler olabilir ama burada yani aşamadığı bir engeli var. Evli de olabilir. Şu yılan hikayesi dedik ya. Yılan hikayesine dönmüş olayın. Yılan meselesi. Yasak elma falan dedik. Orada aşk üçgeni dedik. İki insanın da enerjisi bu yönde akıyor olabilir. Yani bir imkanlar el vermiyorsa. Bu insan ne yapıyor? Bu insan bakın sizin evin yolunu tutuyor gibi. Sizin ilişkinizin yolunu tutuyor gibi. Yani bu yasak ortam parantez içinde söyledim. Olmayabilir. Ee, ama yani sonrasında her şeyini toplayıp bir şeylerden vazgeçip bir şeylerden feragat edip sizin e, bu ilişkinin sizin yolunuzu tutan, takip eden, e, sizin kapınızı çalmak üzere hazırlanan yapısıyla görüyoruz bu insanı. Tası tarağı toplayıp geliyor. Sizinle kök salmaya çalışacak. Mutlu bir aile tablosu da çıkmış. Yani ben burayı çok detaylandıracak olursam evli olabilirsin. Eşin evden gitmiş olabilir. Eşin ya da işte partnerin diyeyim farklı bir şeyler artık yapıyor, ediyor da senin de bundan haberin var da ama hani e, tekrardan evine dönüyor gibi. Tekrardan o ilişkiyi sahipleniyor gibi diyebilirim. Ama aşk var ya. Aşk, aşk var. Sevgi var, sevmek var. Kalbindeki parıldayan enerji sizin enerjiniz. Çoğalan enerji sizin enerjiniz. Peki terazi burcu böyleydi. Kendine iyi bakıyorsun. Yorumları da ihmal etme. Hoşça kal diyelim.